yirmi altı yirmi yedi Kasım iki bin on dört tarihinde Ankara'da Ata Cerasun'da dördüncü Esnaf Şurası yapıldı.
Kimler katıldı başkanım şuraya?
Ee, üç bin dört yüz tane e, Esnaf Odası Başkanları ve Esnaf Kefalet Kooperatiflerinin katılımıyla bu toplantı gerçekleşti. Ee, akabinde toplantının açılış konuşmasını Konfederasyon Başkanı Bendevi Palandöken yaptı. Ee, Gümrük ve Ticaret Bakanımız Nurettin Canikli bir konuşma yaptı. Onun akabinde e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan büyük bir coşkuyla salona geldi ve o da konuşmalarını yaptı. Özet olarak e, esnafa bir müjde verdi. Esnafa vermiş olduğu müjde son çıkan yapılandırılmalarla ilgili e, Bağkur'dan ve S S K'dan emekli olmak isteyen esnaf arkadaşlar, e, ba-, emekli olmak isteyen arkadaşlara Halk Bankası ile devletin imzalamış olduğu bir, e, anlaşmadan, protokolden bahsetti.